Kadın doğuştan itibaren belli bir yumurta sayısına sahiptir. Ve bu ilk aybaşını gördükten sonra her aybaşı birkaç tane yumurta eksiliyor. Dolayısıyla belli olan rezerv sayısına göre hasta veya kadın belli bir yaşına geldiği zaman yumurta rezervi biter. Genelde bittiği zaman da kadın menopoza girer. Yani adet görmemeye başlar. Adet görmenin bir sürü etkenleri var, sebepleri var. Bunlar hormon ve dediğim gibi yumurtalığın çalışması. Vücuttaki bütün hormonlar dengelidir. Tiroidden tut, hipofize kadar, yumurtalara kadar bütün hormonlar ahenk içerisinde çalışıyor. Menopoz yaşlarında bu ahenk bozulmaya başlar. Biraz da östrojen hormonlarının eksikliği baş gösterir. Ve menopoz yaşı östrojene, yumurtalara, kadının durumuna, zamana göre uzayabilir, kısalabilir. Bu erken menopoz dediğimiz yaşlar 30'lu yaşlarda başlıyor. Geç menopozda 55 yaşları ama ortalama alırsak 48-50 yaşları normaldir. Bu yaşlardan sonra hasta adet görmez. Kadınların menopozdan sonra kanama görmeleri halinde muhakkak doktora başvurmaları gerekiyor. İlk yapılacak olan şey iyi bir muayene ve anamnez. Muayenede ultrasonda yumurtalıklar, rahim, rahim dokusunun kalınlığı iyice bakılır. Eğer rahim dokusunun kalınlığı fazlaysa belli bir ölçüleri var. O zaman burada bir sorun var. Ve bunun çözümü de o kalın olan dokuyu almak. Kanamanın başka sebepleri de vardır. Örneğin polip. Mesela rahim ağzında polip olabilir. Serviks dediğimiz kısımda polip olabilir. Rahim içerisinde polip olabilir. Bunlar kanamaya sebep olur. Miyomlar yapabilir veya çeşitli enfeksiyonlar yapabilir bu kanamayı. Önce bir kanamanın sebebini anamnez ve muayene ile koymak gerekiyor. Tahmini. Kesin tanı ancak patolojiyle olur.